Konuşacağız bugün. Biraz değişiklik yapalım. Ee, bizim imanımız topluluk demek, paylaşmak demek. İsa Mesih de yeryüzüne geldiği zaman tek başına çalışmadı. Önce bir grup oluşturdu. Onlarla birlikte çalışmak istedi. Aslında her şey tek başına yapardı ve zaten yaptı. Ama topluluk olmak, kilise olmak bizim olmazsa olmazımız, çünkü bütün insanlık için bir kurtarış öngörülmüştür. İşte İsa bunun için öncelikle on iki tane öğrenci toplayarak işine başladı. Onları öğretişlerde bulundu. Onlara e, hastalıkları kovmak için, uluslararasında gidip Rabbi anlatmak için, Rabbin elçisi olmak için yetki verdi. Bunlar kötü ruhları kovacaklardı, mucizeleri, iyilikleri gerçekleştireceklerdi. Ama onları yollamadan önce kurtuluş planı hakkındaki en temel açıklamayı da yaptı. Göndermeden önce dedi ki Matta on otuz sekizde çarmıhını yüklenip ardımdan gelmeyen bana layık değildir. Öğrenciler bundan ne anladı bilmiyoruz. Aslında çok şaşırtıcı bir sözdü. Çünkü o zaman e, çarmıh hiç yok. O zamana kadar ortada. O kelime hiç geçmemişti. Kutsal yazılarda çarmıhın geçtiği ilk yer burası. İsa bunu öğrencilerine hatırlattı, öğretti ve imanın odağını oluşturacak çarmıh ne kadar önemlidir bunu gösterdi. Ve daha sonra, çok sonra dünya üzerindeki görevi tamamlanmak üzereyken tekrar öğrencilerini bir araya getirmişti. Onlara dedi ki, ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin, çarmıhını yüklenip beni izlesin. Şimdi kendini inkar etmek ve çarmıhı yüklenmek üzerine öğretiş veriyor İsa Mesih. Henüz çarmıha gerilmemişti. Evet, tehlikeler vardı, baş göstermişti ama en aşağılık suçlulara uygulanan böyle bir ceza henüz uzaktaydı. Fakat İsa Mesih tekrar çarmıhı hatırlatmak istedi. Ve de bu kez kendini inkar etmeyi de ekledi.
İnkar, normalde bu kelime çok olumsuz ve kötü anlamdadır. Yani gerçeği görmemek, görmezden gelmek, yüz çevirmek, reddetmek, varlığını yok saymak, kabul etmemek, tanımamak. Ama bu olumsuzluk, olumsuz şey, eğer Tanrı ile birlikte yürümek istiyorsak bizler için gerekiyor. Çünkü bu olumsuzluk aslında başka bir olumsuzluğu gidermek için gerekiyor. Demek ki kendi gerçekliğimiz ile Tanrı arasında bir uyumsuzluk var. Eğer Tanrı ile yürümek istiyorsak kendi gerçekliğimizi inkar etmek zorundayız. Ben kendimi gerçek olarak ortaya koyuyorsam o zaman Tanrı ile beraber değilim, Tanrı'da değilim. Kendime bir bilinen, herkesce tanınan kimliğimi reddetmeliyim ve bu kimliği Mesih'le birlikte çarmıha asmalıyım. Bu nedenle çarmıh imanımızın odağıdır. Mesih bunu bedensel olarak yaptı ama bizden de simgesel olarak yapmamızı istedi. Aslında son günler yaklaşıyordu ve İsa dünyaya geliş nedenini öğrencilerine tekrar ve tamamen açıklamak istedi. Onlara gerçek kimliği hakkında öğretişler verdi. Öğrenciler kendisinden hep bilgelik sözleri duydular, mucizelerine tanık oldular. Peki bunların anlamı neydi? Sanki sınav zamanı gibi ve öğretmen sordu. Matta on altıya on beşte. İsa onlara siz ne dersiniz dedi. Sizce ben kimim diye sordu. Simon Petrus, sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin yanıtını verdi. Bu doğru cevap. Bunun üzerine Mesih Petrus'u onurlandıran sözler söyledi. Sen Petrus'sun dedi ki Petrus Grekçe'de kaya demektir. Ben kilisemi bu kayanın üzerine kuracağım dedi. Petrus hemen havaya girdi. Biliyoruz ki İsa'nın öğrencileri arasında bazı çekişmeler, kıskançlıklar vardı. İsa'dan sonraki en önemli adam kim? İki numara hangisi olacak? Bunu her zaman hissediyorlardı. Bu konuda bazı soruları da oluyordu. Petrus, İsa'nın bu sözlerini kiliseyi senin üzerine yapacağım gibi anladı.
Cennetin anahtarları elinde olacak. Kimi istersen onu cennete kabul edersin. Bu sırada Petrus büyük bir onurla tabii ki İsa'nın yanında duruyordu. Minnettardı. Aslında İsa Petrus'un şu sözlerini kastetmişti. Sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin. İşte kilisenin üzerine kurulacak kaya buydu. Ama Petrus bunu kendi üzerine yapılacak bir kilise, kendisine ait olacak bir kilise gibi algıladı. Kayamız, kilisemiz sağlamdır, sarsılmaz, yıkılmaz. Evrensel bir kayadır ve kilisedir. Mesih burada bunu söylemek istedi. Ama Petrus'u o an için bozmadı. Petrus gayet mutluydu. Ve İsa açıklamalarına devam etti. Yeryüzüne geliş amacının en büyük sırrını açıkladı. Kutsal yazılarda bildirilen günahsız kuzu olarak Kurban Bayramı'nda Yeruşalim'de başkâhinler ve din bilgililerin elinden acı çekerek ölecekti. Mesih bu ölümün son olmadığını ve yeni bir yaşamın kapısı olduğunu anlatıyordu. Çarmıh da bu geçişin kapısıydı. Kendisi üçüncü günde dirilecek ve izleyicilerinin de sonsuz yaşama geçişini sağlayacak. Yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'in göklerdeki tahtını bırakıp aramıza gelişinin nedeni işte buydu. Yaklaşık üç yıllık bir süre boyunca o güne kadar öğretişlerde bulundu, mucizeler yaptı. Ama bütün yaptıkları kimliği ve amacını açıklamak içindi. Gerçeğe tanıklık için gözleri açtı. Gerçekle yürümek için felçleri kaldırdı. Günahın getirdiği hastalıklara şifa oldu ve ölümden yaşama döndürdü. Mesih gerçek kimliğini işleriyle göstermişti ve yine de anlamayanlar olmuşsa şimdi sözleriyle de dile getiriyordu. İsa evet kraldı ama aynı zamanda kurban kuzusuydu. Fısıh kurbanının mükemmel kuzusu. Petrus'un ve diğerlerinin anladığı kral bu değildi. Uzun ve sağlıklı yaşamak, şatafat, saray hayatı, güç, görkem için gelmemişti bu gelişinde. Bunda kurbanlık kuzu olarak geldi. Ama onu anlayamadılar. Ve biraz önce onurlandırılmış olan kilisenin üzerine yapılacağı Petrus havaya girmişti ve İsa'yı bir kenara çekti. Böyle bir şey olmayacak dedi. Bunlar başına gelmeyecek.
Adeta İsa'ya küçük bir çocuk gibi akıl veriyordu. Petrus iyi niyetliydi ama denilir ki cehenneme giden yolun taşları iyi niyetle döşenmiştir. Bu nedenle Petrus aslında İsa'nın yüce amacını inkar ediyor, önüne engel olacağını söylüyordu ve aslında Mesih'i reddediyordu. Bunu bilerek ve isteyerek yapmadı çünkü doğasının gereği buydu. Çünkü halen günahtaydı ve haliyle kutsal ruhu almamıştı. Şimdi Mesih'i sevmek, yaptıklarını takdir etmek, onun için ölmek veya öldürmek, peygamberdir, kraldır, iyi adamdır, severiz, zararsızdır, şöyledir, böyledir demek, İsa'yı kabul etmek değildir. Bunları söylemekle kimse kurtulamaz. İsa'yı kabul etmek, bozulmuş doğamızı kabul etmek ve bunun için Mesih'in çarmıhtaki ölümünden başka hiçbir şekilde temizlenemeyeceğimize iman etmektir. Bunun için vaftizde şöyle sormuyoruz. Mesih için ölür müsün demiyoruz. Mesih senin için öldü. Kabul ediyor musun diyoruz. Mesih kendi canını bizler için verdi ki insanlık tümüyle mahvolmasın. Çünkü Tanrımız bizleri sever, korur, günahlarımızı üzerine alır ve bizler için canını verir. Mesih bunu yaptı ama iki bin yıl sonra bile bugün imansızlardan Petrus'unkine benzer sözleri duyarsınız. İsa eğer Tanrıysa nasıl olur da çarmıha gerilir? Niye bir mucize yapıp kurtulmaz? Mantık bu. Ve bu tam olarak da aslında şeytana yakışan sözler, kafa karıştıran sözler. Bizim kurbanlık kuzuya değil krala ihtiyacımız var. Çarmıhta ölmek utanç vericidir. Mesih'e yakışmaz. O zaman buna engel olsaydı, Mesih kendisi bunu engelleseydi, yoksa nasıl Mesih? Adam kendini kurtaramadı, beni nasıl kurtaracak? <coughs> Pardon. <coughs> Eminim <coughs> Mesih'i anlatırken imansızlardan benzer sözleri duymuşsunuzdur. Ben çok duydum. Niye ölüyor ki? Ölmesin, o öldürsün. Böyle diyenleri çok duydum. Yani onlar istediği şu Rambo gibi bir Mesih istiyorlar. Herkesi öldürüyor ve kendisi tek kalıyor. Veya Terminator var ya, adı üstünde, böyle birisi. Aslında değil. Bu yüzden bu sözler şeytana özgüdür ve kafa karıştırır ve Mesih'in gerçek kimliğini reddetmeye yöneliktir. Bu yüzden Mesih Petrus'a Çekil önümden şeytan dedi. Bana engel oluyorsun. Düşüncelerin Tanrı'ya değil insana özgüdür. Şeytan dedi ve insan dedi. Aslında Tanrı'da olmayan insan şeytandadır ve aynı şeydir. Mesih burada günahtaki insanı, yani Adem'deki insanı Tanrı'nın karşısına koydu. Tanrı'nın karşıtı ve şeytanın hizmetçisi olarak tanımladı. Bu imansız insanın durumudur. İşte budur. Bunun için yirmi dördüncü ayette tekrarlayacağım. Sonra İsa öğrencilerine şunları söyledi. Ardımdan gelmek isteyen kendisini inkar etsin, çarmıhını yüklenip beni izlesin. Petrus, burada odağımızda Petrus var ama hepimiz birer Petrus'tuk. İyi insan olmaya çalışıyorduk ama olamıyorduk. Her şeyi yanlış yapıyorduk. Burada Petrus'u çok seviyoruz ama buradaki odağımız şu anda Petrus olduğu için onun üzerinden devam edelim. Petrus zekasıyla değil ama sadakatiyle tanınan biriydi. Ama ne yaptı o an geldiğinde? Kendisini değil Mesih'i inkar etti. Minnettarken nankörlüğe geçti bir anda. İsa'yı seviyordu, doğru, ama henüz kutsal ruhu almamıştı. Ve bu yüzden düşünceleri Tanrı'ya değil insana özgü idi. Korkak ve bencildi. İsa da bunu biliyordu. Bunun için gözlerinin içine bakarak Petrus'a, sen horoz ötmeden beni üç kere inkar edeceksin dedi. O sırada Petrus yiğitlikten, kahramanlıktan asarım, keserim bunlardan bahsediyordu. Ama İsa insanın, Petrus'un ve bütün insanlığın gerçek doğasını biliyordu. O benlik günahın denetimindedir. Ölüm korkusundaki benlik denetimi Rab'den değil, ölümden, şeytandan gelir. Bu yüzden Petrus'un e, benliği olayı değerlendirdi ve ona kaç dedi. Kaç ve kurtul, kaybol. İsa falan tanıma, bunlar seni kurtarmaz. İşte eğer kendimizi inkar edemiyorsak Rabbi inkar ediyoruz demektir ve bu kesin. Kimliği inkar etmek gerekiyor. Yani kendimi inkar ediyorum derken benim adım Temel, Trabzonluyum, oradan geldim demiyorum. Evet, adım Ali, tamam. Eskiden de öyleydi. Ama kimlikteki bazı şeyleri inkar etmek gerekiyor. Bu kimlikten kurtulmalıyız. Bu kimlik nedir? Bu kimlik bencildir, korkaktır, çıkarcıdır. Ee, iyi işler yapmaya çalışsa bile sonuçta kötülüklere neden olur. Bu yüzden bu kimliği inkar etmek gerekiyor. Mesih'in söylediği de buydu. Bundan kurtulmadan Rabbin ailesine giremezsin. Mesih'i takip edeceksen Bu duyguları, bu benliği, bu kimliği inkar etmelisin. Mesela benlik diyecek ki şu kişiyi sevmiyorum, bundan hoşlanmadım, o gelirse ben gelmem, bu dua güzel değil, tapınma olmadı, şu şöyle, bu böyle. Bunlar eski kimlikle ilgili sorunlar. Bu davranışları eski kimlikle birlikte inkar etmek zorundayız. Rabbim bizim için yaptıklarını biliyoruz. Ve eğer nankör değilsek o zaman kendimizi inkar etmeliyiz, Rabbi değil. Evet, pek çok şeyi inkar etmek gerekiyor. Aslında yaşamın, önceki yaşamımızın üstünde durduğu bütün direkleri devirmek, hepsini inkar etmek gerekiyor. Ne pahasına olursa olsun başarılı bir insan olmak, işte yükselmek, hemcinslerimi ezmek, onlardan zengin olmak, başarılı olmak vesaire. Bunlar kötü değil ama hayatı bunların üzerine kurmak iyi değil. Evet, bunu inkar etmek zor ama Tanrı'yı inkar edeceğimizi, kendi kimliğimizi inkar ederek, benliğimizi inkar ederek kurtuluşun kapısını açabiliriz. Çünkü sonlu bir sıkıntı, sonsuz bir sıkıntıdan iyidir. Ve Mesih bunun için dedi ki dünyada sıkıntınız olacak <clears throat> ama cesur olun. Ben dünyayı yendim dedi İsa. Bunun için minnettarız. Evet, o dünyayı yendi. Nasıl yendi? Çarmıhın üzerinde ölerek yendi. Ve anla, kimsenin anlayamadığı bir zaferi kazandı. İsa günahsızdı ama günahkarlar için canını verdi. Günahkar olan Petrus kendisini değil, Mesih'i inkar ederek de kurtulduğunu sandı. Petrus henüz dirilişe şahit olmamış, kutsal ruhu almamıştı. Ama ne mutlu ki biz resmin tamamını görebiliyoruz. Bu yüzden kutsal sözlere ve Tanrı'ya sadık kalmalıyız. Tanrı'nın yarattıklarına ve vaatlerine karşı da minnettarız. Ki Petrus da, bizim Petrus, İsa dirildikten sonra ve kutsal ruhu aldıktan sonra o küçük kızdan bile korkup e, Mesih'i üç kere inkar eden Petrus öyle bir yiğit oldu ki e, Roma'ya gitti. Orada koca Roma İmparatorluğu'na karşı çıktı. Sonunda onu da çarmıha gerdiler ve dedi ki ben Mesih gibi çarmıha gerilmeye layık değilim. Beni baş aşağı çarmıha gerin dedi. Petrus böyle değişti, dönüştü. Çünkü kutsal ruhu almıştı, imanı almıştı ve Mesih'te kendini inkar etti. Artık yepyeni birisi oldu, bambaşka birisi oldu.
Rabbe minnettarız, nankör değiliz. Nankörlüğü ve nankörlerin ne olduğunu biliyoruz. Mısır'dan çıktıktan sonra Musa'ya baş kaldırıp yemeği beğenmeyen İsrail'i biliyoruz. İsa'yı Golgota yönün yolunda giderken taşlayan, küfür edenleri biliyoruz ki İsa'yı bir hafta önce e, palmiyelerle karşılıyorlardı. Nankörlük budur. Ama İsa nankörleri bile affetti. Yeter ki tövbe etsinler ve kendilerini inkar edip onu izlesinler. Çünkü İsa ne dedi? Yaşam ekmeği benim dedi İsa. Gökten inmiş olan diri ekmek benim. Bu ekmekten yiyen sonsuza kadar yaşayacak. Dünyanın yaşamı uğruna vereceğim ekmek de benim bedenimdir. Şu plana bakar mısınız? İsa Betlehem'de doğdu. Bu o dilde ekmeğin evi demektir. Ve ekmeğin evinden bir adam çıktı, kendini sundu ve benden yiyen yaşar dedi. Ve ilginçtir, nankör ne demek biliyor musunuz? İran dilinde ve sanırım Kürtçe'de ekmeğe kör bakan demek. Ekmeği reddeden, yediği ekmeği inkar eden demektir. Çok ilginç. Ve ekmek bu dilde, bu topraklarda kutsaldır. İyiliğin inkarı anlamındaki kelime bu yüzden nankör olmuş, ekmeği reddeden. Ve ne ilginçtir, çarmıh da Farsça. Ee, çeharmıh galiba dört çivi oluyor. Dört çivi üzerinde öldü İsa Mesih ki kendi bedenini sundu. Şimdi insanlar bu iki yolun ortasında. Bir tarafta nankörlük var, bir tarafta çarmıh var. Çarmıhtan gelen minnettarlık var. Eğer yaşam ekmeği istiyorsan çarmıhın üzerindedir. Ondan ye ama ona sırtını dönme, onu inkar etme. Hamdolsun Yaşam Kilisesi nankör değil. Tanrı'yı seviyoruz ve bizim için yaptıklarına minnettarız. Bunun için bir aradayız. Bizi bir araya getiren budur. İsa'yı sevdiği kadar İsa'nın da bizi sevdiğini biliyoruz. İsa'nın bedenini temsil eden ekmeğin kıymetini biliyoruz. Şükrediyoruz, minnet ediyoruz. Ve eminim hepimiz yaşam ekmeğine layık olmak için kendimizi reddettik. Yeni bir kimlik altında Yaşam Kilisesi'nde buluştuk. Kibiri alçak gönüllülükle, bencilliği yardımseverlikle, rövanşı affetmeyle değiştirdik. Artık hiddetli değil, yumuşak huylu ve itaatkarız. Bunlar kutsal ruhun armağanlarıdır. Kendini inkar edene sonsuz yaşamla birlikte bunlar verilir.
Bizleri bir araya getiren kilisemiz için Rabbe hamd edelim. Çünkü Yaşam Kilisemiz asıl büyük evrensel kilisenin bir parçasıdır ve İsa'nın yaşam ekmeği kilisemizdedir. Aynı zamanda bütün kiliselerdedir. Çünkü evrensel kilise Tanrı'nın yeryüzündeki bedenidir. Ve bu bedende bizlere yer verdiği için Mesih İsa'ya övgüler olsun. Bugünler bitecek kardeşler. Eminim tekrar kilisemizde bir araya geleceğimiz günler yakındır. Ve o güne kadar ve ölümümüze kadar, ömrümüzün sonuna kadar Romalılardaki şu güzel sözlere bakalım derim. Romalılar sekiz, otuz üç otuz dokuz. Eminim ki ne ölüm, ne yaşam, ne melekler, ne yönetimler, ne şimdiki, ne gelecek zaman, ne güçler, ne yükseklik, ne derinlik, ne de yaratılmış olan başka bir şey bizi Rabbimiz Mesih İsa'da olan Tanrı sevgisinden ayırmaya yetecektir. Amin. Pazar gününüz kutlu olsun kardeşler. Ee, ben de tekrar etmek isterim. Ee, Mesih'teki kimliğimize layık olabilmek için e, verelim. Kilisemizin hesap numaraları belli. Yardımlaşalım, kilisemizi destekleyelim. Tekrar bir araya geleceğimiz güne kadar. Asıl bir araya geleceğimiz, öbür tarafta bir araya geleceğimiz güne kadar. Ama biliyorum ki bu dünyada da tekrar bir araya geleceğiz. Yaşam Kilisesi'nin kapılarını açacağız. Ve orada tekrar yemekler yiyeceğiz. Şarkılar söyleyeceğiz. Rabbi yücelteceğiz. Birbirimize sarılacağız. Umarım o günler çok çabuk gelir. Hepinize çok sevgiler.